Videoya başlamadan önce videoyu beğenmeniz bizim için gerçekten çok önemli. Hadi videoya başlayalım. Eyyübi Hanedanı'nın ismi, hanedanın kurucusu Selahaddin Yusuf bin Eyyüb'ün babası Necmettin Eyyüb bin Şadi'den alan Eyyübiler, Zengilerin bir devamıdır. Türk, Kürt, Arap karışımı olan Eyyübi ailesinin menşei karanlıktır. Güvenilir rivayete göre Eyyübiler, Hezbaniye Kürtlerinin Revadiye aşiretindendir. 11. yüzyılın ikinci yarısında Selçukluların hizmetine gelerek zamanla Türk, Kürt, Arap karışımı haline gelmişlerdir. Rivayete göre Eyyübilerin atası olan Eyyüb'ün babası Şadi önceleri Şeddadilerin hizmetinde çalışıyor ve Duvin'e bağlı Ecanakan kasabasında oturuyordu. Şadi 12. yüzyılın ilk yıllarında Selçuklu Saray Ağası ve Bağdat şahnelerinden Bihruz el-Hadim'in hizmetine girmiş, Bihruz da onu veya oğlu Necmettin Eyyüb'ü kendi ikta olan Tigrit'e vali tayin etmiştir. Eyyübiler kaynaklarda ilk defa 1131 yılında Musul Atabeyi İmamettin Zengi'nin Tigrit yakınında Abbas Halifesi Müsterşit Billah ile Karaca Sakinlik kuvvetlerine yenilmesi dolayısıyla zikredilir. Bu mağlubiyetten sonra Tigrit valisi Necmettin Eyyüb'ün Zengi'ye yardım ederek Fırat'ı geçmesini sağlaması Zengi ile Eyyübiler arasındaki dostluğun gelişmesine yardım etmiş, çok geçmeden Eyyübiler Selahaddin'in doğduğu yıl 1137 ya da 1138'de Tigrit'ten Musul'a giderek Zengi'nin hizmetine girmişlerdi. Daha sonra Eyyübiler İmamettin Zengi'nin hizmetinde Haçlılara karşı düzenlenen seferlere katıldılar. İmamettin Zengi 1140 yılında ele geçirdiği Baalbek şehrini Necmettin Eyyüb'e ikta etti. Bu arada Eyyüb'ün kardeşi Şirkuh el-Mansur da Zengi'nin büyük emirleri arasına girdi ve Urfa'nın fethine katıldı. İmamettin Zengi'nin 1146'da Caber önünde şehit edilmesi üzerine devlet oğulları Seyfettin Gazi ve Nurettin Mahmud Zengi arasında paylaşıldı. Halep'te Şirkuh el-Mansur'un yardımıyla Nurettin Mahmud Zengi idareyi ele aldı. Bu dönemde Baalbek'te desteksiz kalan Necmettin Eyyüp, Şam Atabeyliği'nin hizmetine girerek Şam'ın en büyük emirlerinden biri oldu. Şirkuh ise Nurettin ordu kumandanıydı. Her iki kardeş Nurettin'in devletinin yükselmesine ve Şam'ın onun idaresi altına geçmesine yardım etti. Şam'ın zaptından sonra Eyüp buranın valisi oldu. Şirkuh'un gücü ise Nurettin'in kudretine yaklaştı. Bu yıllarda Eyüp'ün oğulları da genç emirler arasına katıldı. 1167 yılında Şam'a gelen İmamettin el-İsfihani, Eyüp'ün oğlu Selahaddin'in Nurettin'in en büyük yardımcılarından ve emirlerinden olduğunu, Nurettin'in onun yanından ayırmadığını söyler.
Eyyubilerin tarih sahnesindeki önemli rolleri 1164-1169 yıllarında yapılan Mısır seferleriyle başladı. Bu sırada Mısır'da vezirlikten uzaklaştırılan Fatimi veziri Şaver bin Mucir, Nurettin Mahmud Zengi'den yardım istemek için Şam'a geldi. İki taraf arasında yapılan müzakerelerde Zengi'nin Şaver'e yardım etmesi karşılığında Mısır'da söz sahibi olması kararlaştırıldı. Nurettin Mahmud Zengi 1164 yılında Şirkuh'u bir birliğin başında Mısır'a gönderirken yanına yardımcı olarak yeğeni Selahaddin'i verdi. Bu sefer sırasında Mısır'ın sahip olduğu zenginliklere gören Şirkuh, buranın kolaylıkla ele geçirebileceğini düşündü. Şirkuh 3 yıl sonra Mısır'a bir sefer daha yaptı. Fakat başarısızlığa uğradı. Haçlıların Mısır'ı işgale teşebbüs etmeleri üzerine 1168-1169 yılında Fatimi Halifesi Adit Lidinillah ve Veziri Şaver Nurettin Zengi ile Şirkuh'tan yardım istediler. Büyük çoğunluğu Türklerden oluşan 7000 civarındaki süvari birliği ile Mısır'ın yardımına giden Şirkuh, Mısır'da idareyi ele geçirdi ve 18 Ocak 1169 tarihinde Fatimi Halifesi Adit Lidinillah tarafından vezir tayin edildi. 2 ay sonra da vefat etti. Bunun üzerine yeğeni Selahaddin, ordu kumandanları tarafından başkumandan seçildi. Ayrıca Halife Lidinillah onun amcasının yerine vezir tayin etti. Böylece Selahaddin 26 Mart 1169 tarihinde hem Fatimi veziri hem de Nurettin Zengi'nin Mısır ordusu başkumandanı oldu. Ancak tabi olduğu asıl hükümdar Nurettin Zengi'ydi. Aldığı siyasi idari tedbirlerle kısa zamanda kabiliyetini gösteren Selahaddin önce Fatimi ordusunu ve taraftarlarını idareden uzaklaştırdı. 1169 yılı sonlarında Dimyat'ı kuşatan Bizans Haçlı kuvvetlerini başarısızlığa uğrattı. En büyük yardımcısı Mısır'ın Sünni halkıyla Nurettin Zengi'nin desteği ve kendi ailesi oldu. İki asır devam eden Şii Fatimi idaresine rağmen Sünni kalabilen Mısır halkı Sünni olan Eyyubileri destekledi. Selahaddin, Nurettin Zengi'nin teşvikiyle 1169-1171 yıllar arasında Mısır'daki Fatimi rejimini yavaş yavaş etkisiz hale getirmeyi başardı. Daha sonra Fatimi hilafetini ortadan kaldırıp Mısır'da Abbasi adına hutbe okuttu. 13 Eylül 1171. Bu arada Kudüs Haçlı Krallığı'na karşı başarılı seferler tertip edip ve Eyle'yi aldı. Daha sonra Nube, Yemen ve Libya'ya seferler düzenledi ve bu ülkeleri Nurettin Zengi devletine bağladı. Bir taraftan da Bizans ve İtalyan şehir devletleriyle ikili anlaşmalar yaparak dış münasebetlerini geliştirdi. Mısır'ın ticari ve iktisadi durumunu düzeltti. Donanmaya önem verdi.
Mısır'da az bulunan demir, kereste, zift gibi stratejik maddeleri temin etmeye çalıştı. Bazı tarihçiler Nurettin'in Mısır naibi sıfatıyla Mısır ve ona bağlı Yemen, Hicaz, Libya ve Nube'de hüküm süren Selahaddin'le aralarının açıldığını iddia ederlerse de bunu ispat etmek güçtür. Çünkü Selahaddin'in Nurettin'e danışmadan hiçbir önemli işe girişmediği, Nurettin'in de Mısır'ın muhafazasının her şeyden önemli olduğunu söylediği bilinmektedir. Nurettin Zengi'nin Şam'da ölümü üzerine yerine 11 yaşındaki oğlu El Meliküs Salih Nurettin İsmail geçti. Bunu fırsat bilen Musullular bağımsızlıklarını ilan ederek El Cezire'yi istila ettiler. Nurettin'in Şam'a ve Halep emirleri İsmail'in Atabeyliğini ele geçirmek için birbirlerine düştüler. Atabeyliği Halep'teki kumandanlardan Saadettin Gümüştekin'in alması üzerine telaşa kapılan Nurettin'in Şam'daki emirleri Selahaddin'i Suriye'ye davet ettiler. Selahaddin bir yandan Fatimi taraftarlarının komplosu, Sicilya donanmasının İskenderiye'ye saldırması, ardından da yukarı Mısır'da çıkan Kenzü't Devle isyanı ile meşgul olurken öte yanda da Suriye'deki gelişmeleri takip ediyordu. Selahaddin bir dönüm noktasının eşiğindeydi.